Merhaba arkadaşlar, bugün benim ilk videom ev turu yapmak istedim. Şimdi en basit gidelim, başlayayım. Arkadaşlar şimdi burada mektup kutum var. Böyle. İçinde mektuplarım var, böyleler. Bunları sonra okurum. Uzak arkadaşlarımdan gelen mektuplar bunlar. Burada e, karıncalar istila etmiş. Sabah akşam sabah akşam çalışıyorlar. Hiç durduklarını görmedim. Neyse. Burası e, portmanto. E, burada e, şemsiyelerim var. Burası benim en sevdiğim köşem. Burada e, montlarımız var. Burası da işte öyle portmanto. Burada anahtar var falan. Burası asansör. E, böyle. Normal asansör zaten. Her asansör aynı işte. Burası salon. Böyle koltuklar falan. Böyle. Bu da normal bir salon işte. Burası köşe. Nancy'nin köşesi. Bu arada isim Toca Life Days'den Toca Days'den alıntı. Ares de öyle. Toca Days'den alıntı. Burası böyle. Çekmece işte normal çekmece böyleler. Şöyle kapatayım. Tamam. Burada böyle araç gereçler var falan. Burada da em, tabak çanak. Burası da buzdolabı. En son dolabı yapmıştık takmayı. Em, burası teras. Elim niye havada? Neyse. Gidelim. Tamam. Çıkıyoruz. Kaç katı çıkacaktık? Bir dakika. Ha tamam ki. Geldik. Burası banyom. Burada işte böyle çekmece falan. Böyle. Burası asansör. Yine normal asansör. Burası oyun odası. Bilgisayar neden yerde hiçbir fikrim yok. Burası em, giyinme odası. Araç bu benim giyinme odam. Burası em, yatak odamız. Uyan. Tamam, burası böyle. Burada em, şeyler falan var işte. Gözlüğüm var burada falan. Bu takayım. Çok cool gözüküyorum. Burada kameralar var. Nora'nın şeyleri. Burada da em, makyaj malzemesi, cüzdanım ve kameralar var şöyle. Renk renk. Tutamıyorum bir dakika. Hı, böyle. Yedek kameralar. Genellikle bununla çekim yapıyorum. Şöyle koyalım. Tamam. Burası böyle. Bir dakika, şurada tripod gördüm. Şimdi havalı dursun. Tamam. Böyle işte. Tamam. Şimdi son olarak Nancy'nin odasına çıkıyoruz.
Evet, geldik. Burası böyle işte. Nancy burada uyuyor. Böyle odası onda çok tatlış bence. Ee, burada e, kurdelesi var Nancy'nin. Burada kapibarası var. Ee, evet, kapibara, yavru kapibara. Evet, böyle. Şimdi burada böyle oyun hamurları, oyuncak köşesi, böyle şeyler falan var. Burası gardırobı. Burada lemur muydu neydi artık, neyse. Burası gardırobı işte. Burada da okul arkadaşları var. Fazla dağınık. Kapatalım. İşte bu kadardı. Burada ya da bir pijamasını asıyordu. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen beni izleyin çünkü büyümek istiyorum. Bu benim ilk kanalım. Lütfen abone olup like atın.